Uyuyor musun? Ne kadar uyuyorsun? Çok mu uyuyorsun? Peki. Uyu o zaman. Hadi uyu sen bakalım. Peki. Hadi uyu. Tamam peki, bıraktım. Tamam bıraktım. Papyon. He. Peki. Hadi uyu sen. Hadi sen uyu. Peki, sustum. Karnın acıktı mı? Hadi bakalım uyu. İyi uykular. Duydun? Evet de bakayım. Papyon. Tamam peki.